Herkese merhaba. Birazcık dışarı çıktım günlerden sonra. Çok güzel. Yemyeşil olmuş her yer. Doğa uyanmış. Hıdrellez geliyor, yaklaşıyor. Çok azıcık zaman kaldı. Bahçeler, her yer çok güzel. Ama insanlar çıkıp bakım yapamıyor. Herkes evinde. Evinde olmayanlar da işte mecburi olarak çıkanlar. Kimisi markete, kimisi işe gidiyor. Kimisi rahatsız. Bakın eczanenin önünde kuyruk var. İlaç alıyorlar. Tek sıra halinde sanırım. Hasta olan insanlar da var tabii ki. Hayat devam ediyor. Aylardır süren bu virüs nedeniyle evlere, kapalı mekanlara kapalı kalan insanlar bunaldı, sıkıldı. Tabii ki bu hiçbir zaman dışarıya çıkmamıza neden değil. Çünkü hastalık daha zor, daha çekilmez, daha katlanılmaz. Hastanelerde, yoğun bakımlarda insanların neler yaşadığını hepimiz görüyor, duyuyor, okuyoruz. O yüzden evlerimizden çıkmamamız lazım. Zararı olmadığı sürece. Biraz şu kuşları çekeyim. Yemliyorlar hayvanlar. Ne yiyorlar acaba? Çimenlerin arasında. Onların da vardır herhalde yediği bir şeyler. Ot yiyorlar mı bilmiyorum. Kuş seslerini dinlemek bile insanı rahatlatıyor. Dünya hepimizin. Sadece bize ait değil, hayvanlara da ait, bitkilere de ait, denizlerdeki balıklara da ait. Ama insanlar sadece kendilerine ait olduğunu sanıyorlar. Bozdular, tahrip ettiler. Her şeyi yaptılar. Hırslarına yenik düştüler. Zengin olma, büyüme, hükmetme, güçlü olma, zayıfı ezme peşine gittiler. Şimdi şu güzel Günde, şu güzel mavi gökyüzünde, evlerde kapalı kalmak yerine bu parkların, bağların, bahçelerin tadını çıkarsaydı. Bak yaşlılar dışarıya çıkamıyor, 65 yaş üstü. Parklara gidemiyorlar. Bu güzel günün, bu güzel güneşin tadını çıkaramıyorlar. Ne olurdu? Başımıza gelen her şeyden kendimize ders çıkarmamız lazım. Muhakkak ki bizim kusurumuz var. Öyle ya da böyle. Kendimiz bozduğumuz, tahrip ettiğimiz bütün bu doğayı, dünyayı bize bir geri dönüşü olacaktı zaten. Oldu da. Böyle işte. Sanırım erguvan ağacı. Çok güzel. Sahil bomboş bugün. Biz arabayla indik tabii ki. Geçiyorduk sadece. Markete uğrayıp. Görüyorsunuz şu güzellikleri. Sizlere de çekmek istedim. Sadece araç trafiği var. Başka da hiçbir şey yok. Hiç böyle görmemiştim bu mevsimde sahili. Ne büyük acı. Normalde buralar dolup taşardı. Hele de bu güzel havada. Oturuyor insanlar.
Güvenler orada da ben birileri.
Evet, yasak değil mi? Buralarda polis yok herhalde. Bu mevsimde, bu havada, bu sahili hiç boş gördün mü?
Uzaktan da olsa azıcık da denizi çekeyim. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Rengi, havanın güzelliği. Özlemişiz ya. Çok güzel. Harika. İnsanlar birbirlerinden uzaklaşarak alışveriş yapıyor. Sosyal mesafeyi koruyarak. Allah'ın verdiği nimetlere bakın. Her şey var. Ne kadar güzel. Elhamdülillah. Her dakika şükredip minnet duymamız lazım Rabbimize.
Akşamleyin ben bir tane kırmızı kravat alacağım.